Bunu kulaklar sarılmış.
İlknur abla ceza çarpıldın.
Ya durun bir dakika be.
Biz burada muhabbet ediyoruz, sen telefon oynuyorsun.
Yeter artık be. Allah Allah.
He.
Akşamdan
Ceza yazıldı, ben sana söyleyeyim.
Bin lira ceza yazdım sana İlknur.
Bin lira Ali abi.
He.
Benim yerime verir misin?
Cendermeler bölük bölük geliyor.
Alayım abi beni.
Ben bin iki yüz olarak gelirim ona göre.
Kaçıncı yakar oldu ya?
Oo dayı
Tamam, canı sağ olsun senin.
Tamam
Kara tren.
Toplarım.
bin lira.
Çakır.
Tamam.
Bu ne lan?
Zaten her ay maaşıma da yatırmıyor musun?
Çakır'a bin lira ver.
Ver işte oradan.
He.
Çakır. Koyma gülüm koyma.
Çakır.
O beş bin lira.
Ne yaptın hanıma ya?
Onu ben öderim.
O geliyor.
Bir savcı beyim yapalım be istek üzerine.
Bir kere üç, on iki rakı, on iki rakı diye,
Geliyor o bizde.
Sakal aldı mı sakal?
su diye.
O geliyor geliyor. Parayı bozulmak geliyor.
Çakır.
Bu rakı diye, o da su diye, o da rakı diye.
Çakır. Hanıma gelince
Ben öyle bir sefer içtim biliyor musun?
Ben, ben, ben bir sefer iki sefer değil bu bizim bu.
hem davulu hem davulu yatır oraya.
iki yüzden aşağı olmaz Çakır o iş.
Ben
Karıştı yani.